Tamam tamam. Yemedik gazeteni. Oku. Salih! iki bin yirmi yılındayız Salih. Yani gittiğimizden bir yıl sonrası. Benim için sıkıntı yok, bana uyar.
Bana da uyar da İskender'e uymaz. Sorun da o zaten. Acele.
Ya Salih, bak çok yoruldum. Ayaklarıma kara sular indi. Karnım da acıktı. Bari şurada bir yerde oturalım, biraz dinlenelim ya.
Olmaz. İskender başını derde sokmadan onu bulmamız lazım. Hadi.
beş yüz yıllık yoldan geldik Salih. beş yüz yıl. beş dakika dinlenemeyecek miyiz yahu? <laughs> Hayırdır?
Bayıldım ya. Harikasınız.
Bana bak. Zaten sinirliyim. Bütün sinirimi senden çıkartırım ha.
Fikri.
Şey, dizi çekimi falan mı var burada acaba?
Ha? <laughs> Biz ee, ee, mehteran.
Şeyiz biz. E...
Mehteranız biz.
Mehteran mı?
Hı hı.
Ya ben bayılırım Mehterana ya. Ne kadar şanslısınız.
Evet ama bizim gitmemiz lazım. Biraz acelemiz var.
Ben de küçükken Yeniçeri olmak isterdim biliyor musunuz? Hatta bir keresinde ne yaptım bilin.
Ne yaptın?
Koltuk örtülerini kesip kendime Yeniçeri kıyafeti diktim. Ya şu aşka bakar mısınız ya?
Harika, çok güzel ama bizim gerçekten gitmemiz lazım.
Sonra da başladım bağıra bağıra Mehter Marşı söylemeye. Aa! Ya sizi aslında bizim çocuklarla tanıştırsam keşke. Ne güzel olurdu. Hemen şurası, gelsenize iki dakika. Şuradan şöyle okulun girişinden Mehter Marşı'yla girsek, ha? Ceddin deden, neslin baban. Ya hadi hep birlikte.
Hep kahraman Türk milleti.
Bu kılık kıyafetli olmayacak anlaşıldı.
Orduları pek zaman vermiş iler.
Eve gidip üstümüzü değişelim.
Dünya yaşan orduları pek çok zaman.